Çok güzel.
Ragini kızım. Ragini kızım. Biliyorum kızım. Üzüntüden uyuyamıyorsun canım.
Şimdi hapı yuttum.
Bu yüzden de ben yanında yatayım dedim. Teselli ederim. Tıpkı çocukken yaptığım gibi.
Eyvah.
Hı? Kızım aç kapıyı.
Ne yapacağım şimdi ben?
Ragini. Ragini kızım. Ragini. Kızım. Uyudun mu? Kızım. Uyudun mu? Hı?
Ragini, biliyorum. Benim yüzümden çok sorun yaşadın. Ama artık olanları değiştiremem. Sadece affetmeni isteyebilirim.
Aa, of. Ay aman. Bu da ne?
Konuşmayacak mısın Ragini?
Hırsız! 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 Hırsız var! Hey hırsız var!
Hırsız, hırsız, hırsız var! Hırsız var! Hırsız var! Hırsız, hırsız, hırsız!
Nerede?
Hırsız var, hırsız var.
Nerede?
Bak işte orada hırsız var.
Hani nerede?
Ne oluyor? Bu gürültü de nedir böyle?
Hırsız, hırsız var dedim. Ben gördüm onu. Uzun ve ince bir adamdı. Hırsız, hırsız var, hırsız.
Dikkatli ol kızım.
Su içmeye kalkmıştım. Tam içtiğim sırada yukarıda terasta uzun ince birinin etrafa bakındığını gördüm. İşte böyle saklanıyordu.
Anneannem ne yapıyor? Neden bağırıyor ki? Ah, herkes kalkmış. Herkes burada. Ah Tanrım, ne yapacağım şimdi? Ne yapacağız biz?
Bu Bengalli kadın gece rüya görmüş olmasın sakın. Gidip kendi evime bir bakayım.
Umarım Ragini ile Lakşya'yı görmez. Tanrım, sanırım bu sesler bu yüzden.
Ben de bakacağım.
Hey Bengalli! Orada Bengal dilinde mırmır konuşmayı bırak da hadi bana ne olduğunu söyle bakalım.
İstediğim dilde konuşurum. Sana ne? Kendi dilimde de konuşurum. <laughs> Başka dilde de konuşurum. O kadar cahil ki ne yapsam faydasız buna. <laughs> I saw a thief running in the streets. Anladın mı? Aman canım, İngilizce anlamaz ki bu kadın. Anlamadın mı? Cahilsin işte, sen git İngilizce öğren. O zaman söylenenleri anlarsın. Ama bak hırsız varmış sokakta. Ha.
Sen Bengal ve İngilizceyi birbirine karıştırmayı bırak da herkesin anlayacağı bir dille ne olduğunu anlat bence. Doğru düzgün anlat. Anlat ki seni herkes anlayabilsin, öyle değil mi?
Ben benimkilere anlattım zaten. Onlar her şeyi çok iyi anladılar.
Peki ne biliyorsun? Belki de bu adam bu mahalleden biridir.
Kimse bu saatte ortalıkta gezmez. Hey, sen torununa bak. Hayalet gibi dolaşıyordu.
Hey hey Bengalli! Torunumu buna karıştırma. Sersem. Odasında o. Şimdi uyuyor.
Ben polis çağıracağım. Onlar hırsızı yakalar. Telefon nerede?
Ne oldu anne?
Aa, Şeker, mahallede hırsız varmış. Bir gidip bakar mısın oğlum?
Ben gördüm. Terasta ileri geri gidip duruyordu.
Ragini'ye ne oldu böyle? O kadar gürültü oldu ama hala uyuyor. Uyanmadı. Bu kadar gürültüye eğer uyanmadıysa hasta mı? Ragini?
Bana yardım et Tanrım.
Hırsız falan yok.
O Bengalli kesin delirmiş. Gece gece herkesi ayağa kaldırdı kadın.
Birini görmüş olması mümkün ama belki adam gürültüden korkup kaçmıştır. Herkes yattı ama ben Ragini'ye bakıp sonra aşağı ineceğim.
Ragini uyuyor. Benimle gel. Gidip ne olduğuna bakalım. Hadi.
Tamam.
Şöyle yapalım Şeker. Sen Ragini'nin yanında kal. Ya hırsız buraya gelirse? Ben gidip aşağı bakarım. Hı?
Peki. Swara'nın terlikleri burada.
Swara, annem tüm mahalleyle birlikte dışarıda hırsız arıyor. Yine de dikkatli olmak gerek. Bütün pencereleri kapatalım. Swara? Swara?
Şşş, şşş. Baba lütfen kimseye bir şey söyleme.
Swara nereye gitti?
Lütfen bir şey söyleme. Yoksa benim yüzümden Ragini'nin başı derde girecek.
Ragini nerede?
Ragini? Siz burada ne yapıyorsunuz?
Tamam, şöyle yapalım. Herkesin evini arayalım. Bir yere saklanmıştır. Gel Dasgupta. Senin evinden başlayalım.
Ragini'yi görmeye mi geldin?
Ama neden? Ne cüretle buraya gelir? O zaman anneannen terasta Lakşya'yı gördü.
Evet. Üzgünüm. Aslında Ragini'yi Lakşya'nın yanına gönderen benim.
Onun sözünü dinlemek benim hatam. Eğer evden çıkmasaydım bunlar hiç olmayacaktı.
Peki Ragini, Swara nerede?
Ragini'nin nerede olduğunu bilmiyorum. Sanırım ikisi bir yerde saklanmıştır amca.
O Lakşya'yı...
Lütfen böyle söyleme. O kötü biri değil. Düzelmeye çalışıyor. Lütfen ona bir şans ver.
Verdim zaten. Baştan beri onu sevmiyordun. Ragini'nin Lakşya ile evlenmesine karşıydın. Şimdi onu sevmeye başladın. Ne oldu böyle? Ne yaptığını görmüyor musun? Nişanı bozmak için her şeyi yaptı. O çocuğun Ragini ile evlenmek istediğini hiç sanmıyorum. Ragini'yi istemiyor.
Ama Ragini'nin onu sevdiğini görmüyor musun?
Teyze, lütfen Ragini'yi koruyun. Benim yüzümden onun bir sorun yaşamasını hiç istemiyorum. Ben gidiyorum.
Hayır. Lütfen gitme. Yoksa dışarıdakiler seni görürler.
Kimse bir şey bulabildi mi?
Hey Bengalli. Sen ayakta rüya görmeye falan mı başladın acaba?
Benim aklım seninkinden iyi çalışıyor. Senin gibi değilim ben. Git kendi evine bak sen. Git hadi.
Benim evimde kesinlikle hırsız falan yok. Eminim senin evine girmiştir, tamam mı?
<laughs> Tamam, bütün evleri arayacağız. Ha sizinkinde ha bizimkinde. Kavga etmeyi de kesin artık. Hadi arayalım hadi. Hadi bir şey olmaz. Hadi.
Ragini'yi öyle bir yönlendirdiniz ki Lakşya'dan hoşlanmaya başladı ve onu müstakbel kocası olarak görüyor. Şimdi kalbinden onu nasıl sileceksin amca?
Sen büyüksün. Benden çok daha iyi bilirsin ki kalpteki duyguları silmek çok zordur. Eğer bunu silmek zorsa Ragini için de çok zor olacak. Ragini Lakşya'yı sevmeye başladı. İnsan ilk aşkını kolay unutamaz. Tabii bunu sen daha iyi bilirsin. 20 yıl önce bir hata yapmıştın. Lütfen aynı hatayı tekrarlama. Kızın yarım kalan hikayeler yüzünden acı çekmesin lütfen. Lütfen Ragini'ye acı çektirme. İzin ver bu iş tamamına ersin. Birlikte olsunlar lütfen. Bir şey söyleyeyim mi?
Hayır Ragini, bir şey olmayacak. <sighs> Ağlama. Sabırlı ol lütfen. Bu soruna bir şekilde çözüm bulabiliriz bence.
Ben hiç ağlamadım. Hiç kırılmadım. Çünkü eğer ben üzülürsem anneme ne olacağını düşündüm. Onun için her zaman cesur olmam gerekti. Ama bugün olamadım. Bugün ağlamak istiyorum. Bugün bütün dertleri, acıları silmek istiyorum. Artık cesurmuş gibi davranmaktan yoruldum. Ben artık babamın beni korumasını istiyorum. Gözyaşlarımı silsin. Bana güç versin, beni teselli etsin istiyorum.
Teyze, teyze çok korkuyorum. Ne olacağını bilmiyorum. Hepsi benim hatam. Aileme karşı hiçbir adım atmamam gerekirdi. Benim yüzümden herkes çok acı çekiyor ve herkes çok üzülüyor.
Tamam Swara. Her şey düzelecek.
Ağlama kızım. Her şey düzelecek. Ağlayarak bir şey başaramayız. Çözüm bulmamız gerek.
Şarmi! Şarmi! Ay kapıyı açsana.
Tamam anne. Ne oldu, yakalandı mı?
Hayır, Dasgupta'nın evine baktılar. Orada değildi. Şimdi sen Gupta'nın evine gidiyorlar. Sen de benimle gel. Aa, Swara nerede?
Lavaboda anne.
Ha?
Lavaboda.
Aa, sen boş ver. Sen ona bak. Ben gelirim.
Ah.
Teyze, işler iyice sarpa sardı. Lütfen bırak gideyim. Eğer biri beni görürse ben de bir bahane falan uydururum.
Hayır Lakşya. Bu riski alamam ben. Sen bir bahane uydurabilirsin. Ama herkes Ragini'den şüphelenir. O bunu açıklayamaz.
Ama söyler misin, daha ne kadar saklanacağız? Bir şey düşünmemiz gerekiyor.
Ben ne yapacağımızı biliyorum. Alo, Şekar,
Evet Şarmişta.
Ragini ve Lakşya benim yanımda.
Swara da benim yanımda.
Şekar, lütfen beni dikkatlice dinle.
Sen Swara'yla buraya gel.
Şarmişta ne diyorsun sen? Bu nasıl olabilir?
Şekar, bundan başka çaremiz yok, anlamaya çalış lütfen. Sen Swara'yla buraya gel, ben de...
Şarmişta bu çok tehlikeli.
Daha ne kadar karar vermekten korkacaksın sen? 20 yıl önce beni korumamıştın. Şimdi dinle bari. Şekar bak, ben bunu Ragini ile Swara'nın iyiliği için yapıyorum. Güven bana, kötü bir şey olmayacak.
Peki.
Sen iyi misin? Yardım lazım mı?
Hayır, ben iyiyim.
Aynı Swara'ya benzemişsin. Kimse sen olduğunu anlamaz. Ama biraz garip.
Hayır hayır, hiç garip olmadı. Hatta Ragini ile ben birbirimize çok benziyoruz. Çünkü biz... Hadi amca.
Gel.
Gidelim.
Siz gidip Bengalli'nin evini arayın. Ben kesinlikle balık kokusuna dayanamıyorum. Yoksa emin olun ben de aramaya gelirdim.
Buna gerek yok. Buna gerek yok. Sen burada kal. Sadece sebze ye. Ben kendi evimi arayabilirim.
Git git.
Anneannen geliyor, ne yapacağız?
Hadi hadi çabuk ol. Gel şöyle otur sen ve sen de...
Şarmi, açsana kapıyı.
Bütün evleri aradık. Neden kapıyı kapatıyorsun?
Ay yo, ben Swara'nın emniyeti için. Hırsız yakalanmadı ya.
Ben de... Ona ne oldu öyle? Neden morali bozuk oturuyor?
Hayır anne, o da hırsızı aramak için gitmek istedi. Ben de gitmesin diye bağırınca kızdı.
Ay Swara, ay Swara. Böyle küçük şeylere kızılır mı? Bu da ne şimdi? Kim bu saatte arıyor? Ben bakarım. Sen kapıyı kapat hadi.
Tamam. Çok şükür kurtulduk. Eğer annem öğrenirse...
Merak etme, öğrenmeyecek. Ve üzgünüm, size sormadan telefonunuzu aldım. Anneannenin dikkatini dağıtmak için evi arayan bendim.
Çok iyi yapmışsın. Teşekkürler.
Gidelim mi?
Hadi. Şekar. Swara.
Şarmiş'ta biz buradayız.
Amca, teyze. Çok üzgünüm. Ben sadece Ragini'den özür dilemeye gelmiştim. Bunların olacağını hiç düşünemedim.
Bak Lakşya, bunları konuşacak zaman değil. Önce bu sorunu çözelim, sonra özür dilersin.
Şarmişta haklı. Şu anda evine gitmen gerekiyor. Kimse gelmeden biz de eve gidelim hadi.
Buldunuz mu?
Hayır efendim, kimseyi bulamadık.
Baksana Şoba, sanırım sen yanlış gördün. Acaba kendi gölgeni görüp korkmuş olabilir misin?
Orada, orada, orada.
Ay ne yapıyorsunuz? Benim Bengalli benim.
Ama ben birini gördüğümden eminim. Yanılmış olamam.
Amca bu da ne? Beni asacak mısın yoksa?
Su borusundan aşağı inebilmen için o ipi ben getirdim.
Evet, arka taraftan inebilirsin. Kimse seni görmez.
Hı hı.
Bu ne şimdi? Amca, sen bunda benden daha deneyimlisin. Yoksa Şarmişta teyzeyle kaçmayı mı planladın? Amca bunu yapamam. Bu çok riskli.
Evet baba, çok tehlikeli. Ya kötü bir şey olursa?
Yüksekten mi korkuyorsun yoksa?
Tamam, yeter. Siz gidin, ben hallederim.
Ama...
Bakın insanların dikkatlerini ben nasıl dağıtıyorum. Onlar oraya bakacak, ben buradan kaçacağım.
Baksanıza, biri yukarıdan attı. Hırsız orada, size demiştim işte, yukarıda. Yukarıda, yukarıda. Gelin, gelin, gelin.
Hadi.
Hadi gidiyoruz.
Hırsız, hırsız orada.